Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün Concon Craft'a devam ediyoruz. Bugün yanımda Efe yok. İşi çıkmış. Tamam mı? Tamam, şimdi biz bir ağaç kasıladım. Benim her bölüm eşyalarım gittiği için. Şimdi bu
Ay, burası da ne? Ne burası ya?
bu ses ne? Bu ses ne ya?
Ben en son cehennemde Herobrine'ın oradaydım. Aa, burada ya ev varmış.
Aa, bu bebek de kim?
Aa, sen kimsin?
Hey, sen kimsin kız?
Ben Zeynep.
Küçük kız.
Sen?
Ben de Eren abinim.
Hmm, tamam.
Neylerin var?
Benim bir kılıcım, bir tane de oltam var.
Ama ama kafanın üstünde taşıyorsun oltanı. Şey.
Ha, onlar Herobrine bana bir sihir yaptı. Ondan dolayı boyum büyük ama ben aşağıdan bakıyorum. Bebek halime geri döndürdü beni.
Hmm.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Dövemiyorum. Ah tamam, dövdüm.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Hikayemiz güzel miydi? Concon Craft hikayesi. Ee Efe, ne yapıyorsun?
İyiyim Eren.
Ses süper oldu yalnız.
Aynen.
Ses için güzel bir abone olsun.
Bu ses için bir like gelir mi acaba? Merak ettim.
Ben şu an like'a önem vermiyorum daha ama atın tabii ki. Ki onu da istiyorum ama daha çok abone olmanız benim için önemli.
Arkadaşlar başka hikayeler de yapabiliriz.
Hı hı.
Baştan diyeyim.
Arkadaş falan oluruz mesela.
Evet.
İkimiz de küçük oluyor.
Ay! Ay iskelet! Hadi canım. Eren abi beni kurtar. Şaka yaptım. Gelirsen küserim.
Tamam tamam, ben ağaç kazıyorum.
Ben şuradan bir ekmek alayım. Torçumu koyayım. Ekmeğimi yiyeyim.
Hey, hey küçük kız. Zeynep.
Ne oldu lan büyük abi?
<laughs>
Aa, nasıl korktum? It's baby down. Ah, kafama ok attı.
Of.
Baby. Ne oldu?
İkide bir çıkacak gibi oluyor.
Kokuyor.
Evet ya, ağaç kazamıyorum Efe.
Ben buğdaylarımı severim. Ben buğday işini yaparım.
Hey, onlar senin değil Zeynep.
Kimin ya?
Onlar başka bir abinin.
Olsun, ben abiye yardım edeyim.
Ama onların ekmek, oradan aldığın ekmekler de onun. O satıyordu ekmek.
Tamam, ben ekmekleri yapar koyarım, parasını da koyarım.
Bu abinin tarlası da güzelmiş. İyi büyümüş. Burası ne?
Orası mı? O abi bana sürekli tuzak hazırlıyor. Kötü bir bir savaşçı o. Beni oraya hapsetmişti de daha beş gün önce çıkmıştım. O yüzden pek eşyam yok.
Ben sana eşya yapayım.
Yok, gerek yok Zeynepciğim.
Ben abiye bunları koyayım. Aa, abinin bir sürü tohumu var. on sekiz tane de buğdayı oldu. Aa, burada da buğday varmış.
Neyse.
Dur onları da toplayayım. Aa, ben buradan şimdi nasıl çıkacağım ya? Dur.
Üf, bir tane ağacı on altı on saatte bir tane ağacı kesiyorum.
Aa, çıktım.
Neyse arkadaşlar. Biraz bir şey önereceğim. Sonra hikayeye devam ederiz. Farklı farklı birilerinin sesi gelirse özür dileriz. Ya benim kardeşimdir ya da annemdir. Annem, annemin çok sesi çıkacağından emin değilim. Annemin hiç sesi çıkmaz. Ama kardeşim
Muhteşem ses çıkar.
<laughs>
on numara beş yıldızdır yani. O kadar.
o abi ekinlerine zarar vermiş birisi.
Ama ben onları dikiyorum.
Zeynep, Zeynep.
Efendim abi.
Neredesin Zeynep?
Ben buradayım.
Gelir misin bir?
Efendim.
Bir dakika.
Efendim.
Şey, neden şuradaki şeyleri ekmedin?
Sen söyle. Ektim ben orayı.
Bak abi ama çok kızar. O abi çok kızgın. Dur ben de yardım edeyim abi.
Yok yok tamam ben yapayım. Aa, yanlışlıkla ikiniz ayağı verdim. Hem de daha yeni ekmiştim ben onu. Kazman var mı abi?
Yok.
Aa dur. Ben abinin evinden o zaman bir alayım. Geri koyayım.
Hey, sen bayramda hiç harçlık almış mıydın Zeynep?
Bayram ne?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Bayramda böyle ve oynan her şey yapılır. Dur ben sana bir bayram harçlığı vereyim.
Hmm. Hı hı. Tamam, bu kadar harçlık yeter. En çok harçlığı ben verdim. Veriyorum sana kadar. Zeynep neredesin?
Tarladayım.
Bugün güzel de çalıştım. Ben iyi bir insan olduğum için başkasına yardım ettiğinden dolayı bir de bayram olduğundan sana para ver.
Ay özür dileyim.
Ay yok bir şey olmadı. Al.
Teşekkürler.
Arkadaşlar skin'i ancak bu kadar bulabildik değil mi Efe?
Evet.
Güzel olmuş. Yuk- Yukarıdaki siyahlık olması tamam.
Evet.
Oraya bari görünmez yapsalardı boyunun kafasında taşısaydı kılıcı falan. <laughs> Bu arada arkadaşlar o abi falan lan diyoruz ya, o ne hikaye için, yoksa Efe'ni biliyorsunuz tarla.
Tamam, şimdi hikaye moduna.
Bütün tarlaları satan aldı.
Yani.
Zeynep zombi.
Nerede? Aa, ben onu öldürüyorum.
Arkanda.
Dur, benim babam savaşçıydı.
Ben öldürdüm.
Aa, sen mi öldürdün? Ben buradan uyudum zannettim. Burası çok eğlenceli. Ben burada kalmak istiyorum. Burası ekilmemiş, ekelim.
Olmaz Zeynep'ciğim bir gel.
Ben John John Craft'ta kalacağım.
Tamam.
Bana da bir ev yapar mıyız?
Dur bir dakika.
Yoksa ben seninle mi kalacağım?
Hı hı.
Aa, bir dakika o zaman ben abinin evine birkaç eşyamı koymuştum. Alabilir miyim?
Al. Hı, sen bayağı eşyan olmuş.
Fırınım ve yatağım. Ayrıca kazmam.
İstersen sarı yatağı sana alabiliriz.
Ekemiyorum. Hayır yok yok benim yatağım var.
Tamam. O zaman benim sarı yatağımda sen yat.
Yok hayır, ben kendi yatağımda yatayım. Ama bu oda bizim ikimiz için çok küçük. Ben yukarıda yatayım o zaman. Ha, olur mu?
Yok gerek yok istersen. Ben de geleyim istersen yukarıda. Geceleyin zombiler geliyor. Korkar mısın?
Yo, istersen gel. Şöyle başıma da şeyimi koyayım. İçine de kömürlerimi koyayım. Aa, ben de sana bir şey vereceğim.
Benim paralarım da azalıyormuş ya.
Ben sana bir şey vereceğim. Bir bakar mısın?
Ne oldu?
Ah, bu da benden. Bu da benim hediyem.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben sana sabah ekmek getireyim.
Ya bu kız, bu kız valla normal bir kız mı ya?
Bak yatakta zıplamak çok güzel.
Normal bir kıza, kıza benzemiyor valla. Ha, normal bir kıza hiç benzemiyor.
Yatakta zıplamak çok güzel.
Gören de, gören de, de babası dünyanın kralı sanacak.
Eren abi.
Efendim.
Neredesin?
Dışarıdaydım ben, bir abinin, o abinin evinden eşya alıp geliyorum, tamam mı?
Bek tamam.
Dur şuradan. Ha, ben paramı almıştım yanıma.
Ne yağacaksın?
Ekmek. Benim karnım çok.
Bekle bekle. Bekle hayır.
Neden?
Ben ekmek yapmıştım kendime. Abiye de payasını koymuştum hem. Ya şuradaki buğdaylardan biraz alayım. Şu on üçünü koyayım, on ikisi benim olsun.
Verir misin?
Oh, tabii ki de.
Ekmek yap. Ekmek ben yapayım senin yerine istiyorsan.
Ha, yok yok ben yaptım gel. Ee, bak.
Ne oldu? Ne o?
Hadi çabuk gidelim.
Neydi o?
Enderman.
Olamaz. Ben Enderman'den senden daha çok korkarım.
Ben Enderman'den korkmam bir kere.
Gör vurdum.
Sen öleceksin burada kıyıpay.
Efe boğuluyor.
Abi Enderman'e bakmadan eve gel. Yere bak.
Efe boğuluyorum, boğuluyorum.
Bir dakika toprak atacağım ben sana.
Ah, canım gitmeye başladı.
Eren abi şuraya gel, şuraya gel, şuraya, şuraya.
Nefes aldım.
Şuraya, şuraya. Gel sen.
Ya orada yer mi varmış?
Var. Ben açtım. Yok yok ben daha yeni açtım. Eren abim yere bakarak gel. Enderman falan çıkar önümüze, ona bakmayalım. Tamam mı?
Hı.
Sen gel. Gel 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 gel.
Ben bir savaşçıyım aslında Zeynepçiyim.
Aa, abi bende iki tane bayırt var. Çöpe atayım mı?
O barut mu? Bir verir misin?
Evet.
Bir bakabilir miyim?
Al bu senin olsun o zaman.
Sadece bakacağım.
İstiyorsan.
Oha, John John Craft'taki en kıymetli şey bu Zeynepçiğim.
Bu da senin.
Teşekkür ederim Zeynepçiğim.
Bir şey değil.
Bu
Aa senin elmaslayın var.
Hı hı.
O abiyle beraber biz bu kasabada yaşıyoruz. Buranın muhtarı o.
Hmm. Tamam.
Onunla bir anlaşma yaptık başlangıçta. Bu altınları, elmasları bölüştük. Yoksa yok birinde olsa sadece sadece çok. Sen bu arada neden kafanın üstüne koyarak yiyorsun yemeği?
Ben sana dedim ya, Herobrine bana sihir şey yaptı, sihir.
Aa.
Ben yattım, iyi geceler.
Niye havaya yattın? Dur, dur kaldırıp yere yatırayım seni.
Efendim?
Havaya yatmışsın.
Aa, bilmiyordum.
Ha.
İyi geceler.
Hala havadasın da neyse boş ver. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun.
Günaydın.
Bir sonraki bir videoda
İkinci video geliyor. Birazdan.
yok.
Çekelim Eren, eğlenceli oldu.
Yok Efe, biraz da başka bir oyunun videosunu çeksek.
Abi tamam o zaman bir el daha oynayalım o zaman. Öyle çeksek olur mu?
Bir daha.
Aa dur. Dur dur. Sen Eren bunu ben hallederim.
Oha bana tek attı lan.
Dur dur dur. Ben hallettim onu. Eren abi sen ileri gel, ileri. İleri benim yanıma gel.
Oha bir büyü var, uzaktan vuruyor bu.
Aynen.
Şu benim eşyalarım.
Ha tamam almadım. Az da alacaktım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada şş, bunu bir şeyin yorumunu hayda istiyoruz. Efe'yi de ortak olalım mı? Bak az kaldı.
Evet.
Az kaldı, siz yorum yapmadan ortak olacağız. Ama siz son anda ortak olmamızı istemiyorsanız son anda da bir yorumlarda yazarsa ortak olmayabiliriz.
Bay bay.